Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel Partisi'nin grup toplantısında konuşuyor. İzliyoruz.
Maden ocağının ağzında acılı anneler, acılı eşler, çocuklar, babalarla birlikte beklerken hep ağlamaların arasında, ağıtların arasında, Allah'a yakarışların arasında şunları duyuyorduk. Söylüyordu, söylüyordu. Maden çok sıcak diyordu. Çizmelerim yarıya kadar ter doluyor. dört beş saatte bir boşaltıyorum yoksa yürüyemiyorum, ayağım kayıyor diyordu. Akşam geliyordu, uyku uyuyordu ama uykusunu alamıyordu. Başının ağrısı hiç geçmiyordu. Hep bu maden bir gün başımıza bela olacak diyordu. Sözleri hala kulağımdayken ön raporu açtık. Son günlerde basına konuşmasının, sivil toplum örgütlerine konuşmalarının, büyük şehirlerden dayanışma için gitmiş sosma, sosyal hizmet görevlilerinin, psikologların bile ziyaretine, temasa engel olunan ailelerin ön raporda söyledikleri, bu da bir gün başımıza bela olacak. Yığ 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 nereye kadar? Çatlaklar oluştu. Vallahi bir kayarsa hepimizi önüne katar, altına alır. Burada kimse kaymaz. Burada hiçbirimiz kalmayız. Bunları görünce ve o alanda zaman zaman altı yüz yedi yüz kişinin birden çalıştığı düşünüldüğünde dokuz kayıp çok büyük, yüreğimizdeki acı çok büyük ama nasıl bir büyük felaketin daha kenarından geçtiğimizin, bu sefer belki iki Soma faciasını bir anda yaşayabileceğimiz bir felaketten son anda belki kurtulduğumuzun da hepimizin bilincinde olması lazım. Tabii bu mesele, İliç meselesi aslında normal şartlarda herhangi bir demokraside turnusol kağıdı gibidir. Ve bu yaşandığında iktidarın öyle öz eleştiri yapması yapmıyorlar ama öz eleştiri yapması da onları kurtaramaz. Dilemiyorlar ama özür de onları kurtaramaz. Değil bir bakan, başka bir ülkede olsa başbakan, cumhurbaşkanı istifa etse ancak yeridir. Çünkü bu İliç'i ilk kez duymuyoruz. Bu İliç, Erzincan İliç'teki altın madeni yılların çevre mücadelesinin, yılların demokratik kitle örgütlerinin, sivil toplum örgütlerinin, meslek örgütlerinin ve dahi Cumhuriyet Halk Partisi'nin bizzat çevreden sorumlu genel başkan yardımcılarımızın geçmişte gidip orada açıklamalar yaptığı, tehlikelere dikkat çektiği bir yerdir. Siyaset Haklı çıkanın, söylediği doğru olanın karşılığını gördüğü, haksız çıkanın da hesabını verdiği bir müessesedir esasen. Ama öyle bir medya düzeni, öyle susturulmuş sesler, öyle bastırılmış sesler ve öyle haksız şekilde gündemin değiştirilmesiyle karşı karşıyayız ki grup kürsümüzün hemen tüm televizyonların yayında olduğu ilk dakikalarında bunları ifade etmeyi çok önemli görüyorum. Kıymetli vatandaşlarımız, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin değerli seçmenleri, yıllarca hain dedikleri, provokatif dedikleri, marjinal gruplara C H P destek veriyor dedikleri o çevre mühendisleri odaları, akademik odalar, çevreciler, Cumhuriyet Halk Partililer hep tehlikeye dikkat çekti. Bundan üç yıl kadar önce orada siyanür sızıntısı oldu. Buna karşılık ortalık ayağa kalktı, göstermelik üç aylığına durdurdular madeni. O günkü durdurma kapatmaya dönüşse bu felaket oluşmayacak. O madeni durdurdular, incelediler, suçlu buldular ve tam o madene on altı milyon dört yüz kırk bin lira ceza kestiler. İlk duyunca büyük para, caydırıcı diye düşünüyorsun. Bu ceza on altı milyon dört yüz kırk bin lira kesildi. Sadece aylar sonra bu mecliste Plan Bütçe Komisyonu'nda bazı şirketlere vergi affı getirdiklerinde bu şirkette yararlandı. Bu şirkete kesilen ceza on altı milyon küsur, affedilen vergisi iki yüz yirmi iki milyon lira. İl içi zehirlemenin, siyanürü sızdırmanın ve İliç'te insanların hayatına kastetmenin cezası on altı milyon, birkaç ay sonra burada kendilerine yapılan kıyak iki yüz yirmi iki milyon lira. Yani bütün vatandaşlarımız duymalıdır, bilmelidir ki Recep Tayyip Erdoğan onun haberi olmadan iki yüz yirmi iki milyon değil iki milyon lira Türkiye'de el değiştiremez. iki yüz yirmi iki milyon lira bunların cebine para konulan maden, İliç'i Erzincan'ı zehirleyen madendir. Bu madenler önce izin alıyorlar. Almış, ÇED raporu düzenlenmiş, küçük bir izni sonra büyütüyorlar. Dört kat, beş kat büyümek için başvurduğunda bir çevresel etki değerlendirme raporu hazırlanmış. O raporun altında bir imza var. Bakan Murat Kurum ve biz Murat Kurum'a bu sorumluluğunu hatırlatıyoruz. Murat Kurum hiç üstüne alınmıyor.
Onu atayan Recep Tayyip Erdoğan hiç bu konulara girmiyor. En nihayetinde bugün Devlet Bahçeli gelmiş, diyor ki Murat Kurum görevini layığıyla yapmıştır. Oradaki hata verilen raporu düzenleyenlerde, altına izin için imza atanlardadır. Murat Kurum'un konuyla alakası yoktur. Bakın, İstanbul'u yönetmeye talip Cumhur İttifakı'nın adayı Murat Kurum söz konusu olunca Sayın Bahçeli Kurum'un konuyla alakası yok dedi. Şimdi bunu basın eliyle, aracılığıyla Sayın Bahçeli'nin dikkatlerine ve tüm Türkiye'nin vicdanına sunuyorum. Bu oradaki madenin beş kat büyümesine izin veren, bugünkü felakete onay veren rapor. Burada yazıyor. Altında Devlet Bey'in dediği gibi Mehrali Ecer, ÇED Değerlendirme İzin ve Denetim Genel Müdürü'nün imzası var. Bakın bu kırmızıyla üzerini kare içine aldığımız yerde ne yazıyor? Bakan adına. İmzayı bakan adına genel müdür atıyor. Ey Devlet Bey, siz devleti bilen, devlet geleneğini bilen, devlet işleyişini bilen bir partinin genel başkanı olarak bakanın ben benim adıma, yani kalem benim, mürekkep benim, yetki benim, izin benim, benim yerime imzayı sen at dediği genel müdürün imzasından Bakan Murat Kurum'un sorumlu olduğunu söylüyor, olmadığını söylüyorsun. Oysa belge imzanın Murat Kurum adına atıldığını ve buradaki meselenin tek sorumlusunun Murat Kurum olduğunu söylüyor. Ben vatandaşlarımıza söylüyorum. Eğer bakan adına atılan bu imzayla İliç'te bunlar yaşandıysa ve hala bu bakan bundan sorumlu diyorsa ben bunu sizlerin vicdanınıza havale ediyorum. Şimdi gelelim işin Tayyip Bey'in en sevdiği kısmına, ekonomik kısmına. Şimdi geçtiğimiz günlerde mezarı başında birinci ölüm yıl dönümünde Sayın Baykal'ı andık. otuz beş yaşında milletvekili, otuz altı yaşında Maliye Bakanı, otuz dokuz yaşında Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı'ydı. bin dokuz yüz yetmiş sekizde Ecevit hükümetinin Enerji Tabii Kaynaklar Bakanı'ydı.
Yaptığı bir iş Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihindeki en önemli işlerden bir tanesiydi. Geçmişteki madenlerin talan edilmesi, yağmalanması, verilen bir takım yandaş şirketlere peşkeş çekilmesine Bülent Ecevit hükümetinin otuz dokuz yaşında bakanı Deniz Baykal dur diyecek ve bütün madenleri kamulaştıracaktı. O gün anayasaya uygun bir karar verildi. Çünkü anayasa halen madenler devletindir der. Ama o dönemde bir yoluyla madenler özel sektöre açılmıştı. Baykal durdurdu. bin dokuz yüz seksen beş Cunta sonrası bin dokuz yüz seksen üçte seçimlerden sonra gelen ANAP hükümetinde madenlerde yavaş yavaş yeniden özel sektöre açılmaya başlarken Türkiye'de çıkarılacak her madende yüzde on devlet hakkıdır diye madde kondu. Yüzde yüzü devletinken yüzde on devlet hakkı hiç yeterli bir şey değil. Kökünden itiraz ederiz ama o tarihte yüzde on. iki bin dört yılına kadar böyle devam etti. iki bin dört yılında Adalet ve Kalkınma Partisi devlet hakkını yüzde ikiye indirdi. Yani yüz birim maden çıkarıyorsan doksan sekizi senin olsun, ikisini bırak yeter. iki bin on yılında bu yüz birim önce yüzde ikilik devlet hakkı yüzde dörde çıkarıldı. Aynı aşamada yüzde elli yabancı şirketlere teşvik verilir diyerek yine yüzde ikiye indirildi. iki bin on dokuzda ise bir çizelgeye bağlandı ve devletin yapabileceği indirim de yüzde yetmiş beşe kadar çıkarıldı. Yani altın fiyatına göre, altın fiyatına göre devlet hakkı yüzde bir de olabiliyor, yüzde on iki de olabiliyor. Ama yüzde yetmiş beş indirim yapmak suretiyle yüzde biri yüzde sıfır yirmi beşe dahi indirebiliyorlar. Peki bu hesaba göre nasıl oluyor? Eğer altının fiyatı dünyada düşüyorsa Türkiye'de ne oluyor? Dersiniz ki hakkımızı korumak için devlet hakkı artıyor. Hayır. Altının fiyatı düşüyorsa Türkiye'de devlet hakkı da düşüyor. Yani çıkaran şirket yüz lirasının doksan sekiz lirasıyla gidip de para kazanırken altın fiyatları düşüşteyse aman sana doksan sekiz yetmez, benim yüzde ikiden yüzde birden daha sana fazlasını vereyim diyerek çizelgeye göre payımızı düşürüyorlar. Böyle taksimatı kuzuya karşı kurt yapmaz arkadaşlar. Böyle taksimatı kuzuya karşı kurt yapmaz.
Bu yüzden halkın uzun vadeli çıkarları yerine ayrıcı, ayrıcalıklı grupların kısa vadeli çıkarlarını üstün tutanların, hukuki denetim mekanizmalarını ortadan kaldıranların, ülkeye, ekonomiye değer katmak yerine birilerine rant yaratanların nasıl hem ekonomimizin canını okuduklarını hem de dokuz canımızı nasıl felakete sürüklediklerini hep birlikte yaşadık. Bunu takip etmeye devam edeceğiz. Ama bu sorunları, bu sorunları herhangi bir muhalefet partisi çözemez. Bu sorunları sadece ve sadece bin dokuz yüz yetmiş sekizin moraliyle, bin dokuz yüz yetmiş sekizin gücüyle, Bülent Ecevit'in cesaretiyle, Deniz Baykal'ın kararlılığıyla Cumhuriyet Halk Partisi çözer. Üretimin ve toplumsal refahın değil de rantın peşine düşülen, aklın ve bilimin değil, küçük çıkar gruplarının faydalarının gözetildiği bir ekonomi düzeni içinde yaşıyoruz. Gelinen aşamada artık ekonominin başındakiler de gerçekleri saklayamaz hale geldiler. Geçmişte büyük, bilinçli hatalar yapıldı. Şimdiki yönetim irrasyonel dönem diyor. Yani akıl dışı dönem. Şimdi yaptıklarına da sözde rasyonel diyorlar. Elbette geçmiştekiler gibi irrasyonel değil ama şunu unutmamak lazım. Bir takım gruplar, bir takım çıkar grupları dudak uçuklatan teşviklerle, başka kimseye verilmeyen ucuz kredilerle, hatta çektikleri kredilerle, üretim için teşvik diye aldıkları kredilerle, aldıkları gayrimenkullerin onlarca kat değerlenmesiyle hem üretimi sekteye uğratıp hem bir başka yerden zenginleşen ayrıcalıklı bir zümre oluştu. Bu zümrenin en büyük karlarından bir tanesi bu ülkenin geleceğine inanmayan, Türk parasına inanmayan, Türk parasının değer kaybedeceğini gören ve dolara sarılan bunlara şunu söylediler. Aman, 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 aman. Siz dolar almayın. Biz size kur korumalı mevduat yapalım. Siz paranızı T L'de tutun. Dolar böyle on lirayı geçerse milli felaketi on sekiz oldu yirmi beşe gitmesin. Ama doların artma ihtimalini de biz size sigorta edelim. Ne yapalım? Kur koruması sağlayalım. Faizi verelim, cebinize koyun. Eğer dolar beklenenin üstüne çıkarsa, faiz gelirinizi aşarsa aradaki farkı da biz verelim dediler. Verdiler mi? Verdiler. Farkı aldılar mı?
iki yüz milyar liraları aldılar. Peki kim ödedi? Biz ödedik. Kim ödedi? Ücretliler ödedi. Kim ödedi? Garibanlar ödedi. Emekliler ödedi. Bu ülkenin hazinesinden ödediler. Bu ülkenin bütçesinden ödediler ve bir grup elindeki parayla devleti tehdit eden, Türkiye'nin geleceğine, Türk lirasına güvenmeyenlerin şantajlarına siz durun oturun yerinizde, bu garibanlardan alır size veririz dediler. Şimdi onlar keyiflerini çatarken, gelirlerine gelir katarken bir Nisan sonrası acı reçete konuşuluyor. Bütün dünya piyasaları, bütün ekonomistler bir Nisan'dan sonra Türkiye'nin sıkı para politikası uygulayacağını, yani kemerleri sıkacağını, yani yoksulun daha yoksullaşacağını, dolaylı vergilerin artacağını, milletin gırtlağına çöküleceğini, acı reçeteyin, acı ilacın, acı şurubun garibanın yoksula dayatılacağını ve o tarihten sonra Türkiye ekonomisinde yabancı yatırımcılar için yeni fırsatlar çıkacağını konuşuyor. Peki böyle bu felakete doğru gidecek miyiz? Yoksa bir Nisan meselesini otuz bir Mart akşamı kendi lehimize çevirecek miyiz? otuz bir Mart seçimleri yerel seçimler olmasının hem demokrasi açısından hem ülkenin kuvvetlerinin dengesi açısından önemi bir yana, otuz bir Mart akşamının bambaşka bir önemi daha var. Yoksullar için, garibanlar için, emekçiler için, emekliler için eğer bu iktidar gücüne güç katacak olursa, beklediğin desteği görecek olursa ya da beklemediği bir hezimetle cezalandırılıp ne oluyoruz ya, vatandaş bizden desteğini çekiyor diye sert bir uyarıyı almazsa, bu gidişata bir kırmızı ışık yakılmaz, bu hükümete bir sarı kart gösterilmezse bir Nisan'dan sonrası felakettir. Ancak emekçiler, emekliler, yoksullar, işsizler kendi geleceklerine sahip çıkacaklarsa, hükümetin durumu garanti değil, bizi ezerse onu oradan indiririz diye ilk mesajı otuz bir Mart'ta verirse herkes ayağını denk alacak. Ben vatandaşlarımıza dört yıl boyunca bir daha seçim olmaması, dört yıl boyunca zenginin kayrılıp sizin yine sömürülmeniz, on bin lira gibi en düşük emekli maaşına mahkum edilmenizin önünde son silahınız, son çareniz, son gücünüz ve kullanırsanız son yetkiniz otuz bir Mart seçimleridir. Gücünüzü bu hükümete gösterin. Sizi buna davet ediyorum.
Somut veriler çok önemli. Aslında sahada görüleni, hani çok konuşmayı sevdikleri O E C D verileri üzerinden, bütün dünyanın kabul ettiği veriler ve raporlar üzerinden bir kez de buradan ifade edelim. O E C D iki bin on beşteki ev kiralarını yüz birim kabul ederek geçen seneye kadarki, yani iki bin yirmi üç ev kiralarını karşılaştırmış. Koca bir endeks var. Endeksin en tepesinin bir altında bir tanıdığın yönettiği ülke var. Macaristan. Tayyip Erdoğan'ın yakın dostu, Orban'ın memleketi. Macaristan'da iki bin on beşten iki bin yirmi üçe konut kiraları O E C D ülkeleri içinde en çok artan ülke olmuş. yüz iken yüz yetmiş olmuş. Yüzde yetmiş artmış konut fiyatları. Orban'ın üstünde sevgili dostu birincilik kürsüsünde Recep Tayyip Erdoğan ve maalesef onun yönettiği Türkiye var. O hesaba göre Türkiye ortalaması köyler, beldeler, küçük şehirler dahil geniş ortalama yüzde beş yüz otuz. beş nokta üçe. Orban'da yüz yetmiş liraya çıkan kira yüz liradan, Macaristan'da yüz yetmiş liraya çıkan ve bütün O E C D ülkelerinin en kötüsü yüz yetmiş iken bizde beş yüz otuz lira. Tam beş kat artmış. iki bin yirmi dört dediğinizde rakam yediye çıkıyor, yedi kata. Ama hepiniz yaşayarak biliyorsunuz ki bu son iki bin on beşten bugüne sekiz dokuz yıldaki artış Türkiye ortalaması yedi kat olsa da İzmir'de rakam on bir kat, Ankara'da on üç kat, İstanbul'da on beş ila on yedi kat kiralar artmış. Kötü yönetilen Macaristan'da yüzde yüz seksenken, yani yüze yüz seksene varıyorken Türkiye'de bu rakam tam on yedi on sekiz kata kadar varıyor. İşte kiracının isyanı, ev sahibiyle arasındaki sürtüşme, hepsinin sebebi birilerinin zenginin cebine para koyması, onların konut stoklarını kendi portföylerinde toplamaları, konut fiyatlarının ve kiraların artışı ve vatandaşın elindeki paranın bir anda erimesi. Ve şu anda oturduğu konuttan, dört liralık konuttan, dört bin lira kirası olan konuttan çıkanın en iyi ihtimalle otuz otuz beş bin liraya benzer bir yerde yer bulduğu, bu iş İstanbul'daysa bunun kırk beş bin liralara kadar çıktığı, elli bin liralara kadar çıktığı bir süreçteyiz. Bunu bizim söylememiz, sizin sahada yaşamanız ayrı ama O E C D'nin raporu da son derece çarpıcı.
Şimdi son günlerde köprü geçişleriyle ilgili rakamlar ortaya çıktı. Vatandaşın cebinden çıkanların sanki AK Parti'nin bir fahri hizmetiymiş gibi, AK Parti hükümetinin vatandaşa lütfuymuş gibi gösterildiği bir iletişim süre-, iletişim sürecinin içindeyiz. Şerit şerit yollar yaptık, köprüler yaptık, otoyollar yaptık diye övünüyorlar. Yaptıklarının sanki vatandaşa maliyeti yokmuş gibi. Çünkü sık sık diyorlar. Vatandaşın cebinden herhangi bir para çıkmadı. Oysa tamamına geçiş garantisi verilmiş bu köprülerin, bu otoyolların Ocak iki bin yirmi üçte bize maliyeti on dört nokta iki milyon T L'ydi. Ocak iki bin yirmi dört gerçekleşmesi yüzde yüz elli yedi artışla otuz altı buçuk milyon T L olmuş. Yani geçiş garantisi verilen, geçmesek de devletin üstünü tamamladığı bu yoldan, köprüden vatandaş sadece Ocak ayında otuz altı buçuk milyon T L gibi bir parayı ödemiş. Ve öyle bir noktadayız ki Osman Gazi Köprüsü. Tabii burada şimdi bir hakkı teslim etmek lazım. Bu memlekette iyi işler oluyor, kötü işler oluyor. İyi işleri AK Parti yapıyor, kötü işleri devlet yapıyor. Örneğin Oslo görüşmelerini devlet yapıyor, bölünmüş yolları AK Parti yapıyor. Şimdi Osman Gazi Köprüsü. Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı Osman Gazi Köprüsü'nden Ceberrut devlet iki yüz doksan lira geçiş ücreti alıyor. Cumhurbaşkanımızın açtığı Avrasya Tüneli'nden tek geçiş devleti yöneten lanet adamlar yüzünden seksen liraya çıkmış. Gebze, Orhan Gazi, İzmir yolu ne güzel Tayyip Bey'in kullandığı araçla açılmıştı. Vatandaşımız bedava binsin, yedi yüz on lira para alıyor devletimiz bundan. Malkara Çanakkale otoyolu, Malkara Çanakkale ya otoyolundan dört yüz on lira ücret alanlara yazıklar olsun. Reisin haberi olsa çok kızar. Bu ülkede iyi bir şey yapılıyorsa hepimizin emeğiyle, emek emek biriktirdiğimiz paralardan ödediğimiz, kazandığımız paradan ödediğimiz vergiyle, hepimizin anamızın ak sütü gibi alın teriyle yapılıyor. Övünmesi birilerine, cefası bizim aramıza, üzerimize olamaz. Tayyip Erdoğan övünüyordu bir gün burada arkada bütçe konuşmasında. Şunu yaptım, bunu yaptım diye. Rahmetli Kamer Genç döndü dedi ki konuşma yahu dedi, konuşma. Sanki dedi Emine Hanım'ın bileziklerini, oğlanların sünnetinde takılan altınları mı bozdurdun yaptın? Bu milletin parasıyla yaptın dedi.
on dört Mayıs seçimleri öncesi Recep Tayyip Erdoğan'ın, Devlet Bahçeli'nin, Cumhur İttifakı'nın temel söylemi şuydu. Biliyoruz demiyorlardı ama bildiklerini herkes biliyordu. Evet, yoksulsun, işsizsin, güvencesizsin ama tehlike çok büyük, bizimle gelmelisin. Benim arkama geçmelisin. Yoksa ezanı susturacaklar. Yoksa bayrağı indirecekler. Yoksa ülkeyi böldürecekler. Bu korku edebiyatıyla yüzde elli bire kırk sekiz buçuk, elli bir buçuğa kırk sekiz buçukluk bir sonuçla yok yoksul, borçlu, işsiz, güvencesiz vatandaşı korkuta korkuta oylarını aldılar. Aynı, aynı Hitler gibi. Alman çocuklarının tereyağına değil, güçlü, büyük Alman tanklarının güres yağına ihtiyacı var deyip Almanya'yı sürüklediği felaket gibi tehlike büyük, ezanı susturacaklar, açlığa katlan, pusulayı katla, oyu bana at, halledeceğiz. Vallahi buna inanan oldu, inanmayan oldu ama herkes biliyor ki seçimin sonucuna çok ciddi etkisi oldu. Şimdi geldiğimiz noktada o susmasın ezan diye oy atılıp da bu memlekette açlığa, yoksulluğa mahkum olanların günde beş vakit dinlediği ezanı okuyan müezzinler, namazı kıldıran imamlarımız var ya, bunların sendikası var, Diyanet Sen. Geçen sene bu sendikanın acayip hakkını yediler. Dediler ki bütün memurlar promosyon alır, bunlara gelince sen faizsiz bankayla çalış, faizsiz bankada hazır kıstırdım diye diğerlerinin onda biri kadar promosyon verdi. Diyanet Sen mücadele etti, dava kazandı, üst mahkemeden bozdurdular, hep haklarını yediler. O Diyanet Sen bir araştırma yaptırmış. Araştırmanın şu kısmı inanılmaz. Diyanet Sen üyesi, bu devletin memuru, imam ve müezzinlerin tam yüzde sekseni Diyanet işlerinde torpil olduğunu düşünüyor. Torpil. Ne demek torpil? Torpil, liyakate değil sadakate önem vermek demek. Ne demek torpil? Bir siyasi partiyi kayırmak demek. Ne demek torpil? Şüphesiz kul hakkı yemek. Bu imam müezzin, bu imam cuma günü hutbede çıkıp da ne okuyor? Hadisi şerifleri okuyor. Ne okuyor? Sure okuyor, ayet okuyor, değil mi? Günde beş vakit oradan okunan ezan, Hazreti Muhammed'in çık oku bakalım toplansınlar, namaz kılalım dediği günden beri okunuyor.
Peki o Hazreti Muhammed ne demiş? Hadis, herhangi bir işi ehil olmayana verdiğinde kıyameti bekle demiş. Kıyameti bekle. Bakın bu hadis Hazreti Muhammed'in hadisi. Bunu okuyan, bunu söyleyen Türkiye Cumhuriyeti'nin imamları bunu tekrar etmek vazifeleri. İnanarak tekrar ediyorlar. İman ederek tekrar ediyorlar. Ve bunların yüzde doksanı bu ülkede liyakat yok, torpil var diyor.